Arkadaşlar bir browser videosu.
Sonra birden hiçbir şey yokken partiye gidelim ha? Her şeyi bu açtın değil mi Berk?
Telefon cihazı iki ayrı şey yapmış.
Ya hayır. Hayır, daha kaç kere hayır diyeceğim sana. Yok öyle bir şey, saçmalıyorsun.
İkisi bir saat tutuyor.
İnanmıyorum sana.
Bakın.
İnanmıyorum.
İkisi bir saat tutuyor.
Hayır, seni merak ediyorum ya.
Gördüğünüz üzere.
Ne yapacaktınız? Sarp Afra'yı partiye getirdi. Sen beni getirdin. Sonra? Ha? Ben niye bir kedi kostümü falan giymedim mesela? Ha? Benim neyim eksikti ki Afra'da? Kırıldım bak şimdi sana.
Arkadaşlar bunu ne yaptım ben ya?
Dalga mı geçiyorsun sen benimle şu an? Anlamıyorum da ben seni.
Ne diyor?
Bana gerçeği söylemeni istiyorum Berk. Gözlerimin içine bakıp evet yaptım böyle bir ikiyüzlülük demeni istiyorum.
Ben ne yaptım ben ya? Özür videosu arkadaşlar.
Lütfen diyorum bak Berk, lütfen.
İkisi bir saat tutuyor.
Senin de işine gelmedi mi Leyla?
Gördüğünüz üzere. Bakın yükleniyor. Şu Roblox Part 2, Roblox Part 3 diye geçiyor.
Böylece Suzan Ömer'den hoşlanmadığını sanacaktı. Senin yaptığın da ikiyüzlülüktü.
Bir saat tutuyor ikisi.
Neden sadece ben suçlanıyorum burada?
Güzel.
Telefonlar bir saat tutacağını iki tane arttırmış.
En azından yalan söylemedin. Peki şeyi merak ediyorum.
Görüşürüz.
Merak ediyorum.